Uçak kalkar kalkmaz haber ver.
Tamamdır dayı.
Adnan.
Efendim abi.
İlyas abinin yanına git, yalnız kalmasın.
Abi.
Tek kalmasaydınız.
İki elim bir kafam var da yalnız değilim, hadi.
Büyük hareket çekti Ünal. Ama önemli değil. Alparslan çıkınca ben de onunla gideceğim. Herkes Londra'ya diye bilecek ama uçak Madrid'e inecek.
Niye Madrid?
Londra'ya iner inmez Ünal'ın adamları karşılar bizi.
Dur o zaman ben enişteye haber vereyim de şu uçağın rotasını değiştirsin.
Ben hallettim onu, sen dert etme.
Vay arkadaş. Nihayet devlet duruma el attı yani. Ben de kendi başıma çırpın Karadeniz deyip duruyorum.
Yalnız değilsin Hızır Reis. Hem Alparslan'ı kimseye yedirtmem.
Çocuğu da istihbaratçı yapmayasın ha başıma. Bir çamurdan kurtarıp öbürüne. Hem bizim alemde sevilmez böyle şeyler bak.
Alparslan pırlanta gibi bir çocuk. Onun ne senin masanda işi var, ne benim masamda.
Ben de onu diyorum. O pırlantayı bu bataklığa nasıl çektiler?
Toplantı başladı efendim.
Sesi dışarı ver. Sen de biraz hava al dışarıda.
Arkadaşlar.